Aradım reis. Reisim. <laughs> Reisim nasılsın, iyi misin?
Ne haber? Ne yapıyorsun kardeşim?
İyi, İyi reisim, sen nasılsın reisim?
Allah razı olsun. Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Ne var ne yok? Bir arayayım dedim seni.
İnşallah.
Ne yapıyorsun?
İyi yaptın. Ben de yeni numara yok reisim.
Bugün Mithat Ekşi ile görüştüm.
Dinledim.
Haloğlu'yla o söyledi.
Evet. Ha, dün orada.
Görüşmüşsünüz.
Ha, dün oradaydı. Dün ben de uğradım ona da. Öyle biraz sohbet ettik onunla. Mithat abimle de. Bu konulara da böyle bir genel manasıyla böyle bir konuştuk da.
Nedir bu konuda bir sert? <laughs> Nasıl orada? Atmosfer nasıl?
Reisim ortalık. Reisim ortalık yangın yeri Kur'an çarpsın. Vallahi yangın yeri.
E hak ettiler de.
Fazlasıyla. Fazlasıyla. Ama işi, reisim şu pelikana, içi pelikana girmeden aslında böyle daha girmeden artık.
Ama kardeşim onlar da var da işin içinde, nasıl girme?
Ama işte ben şimdi zaten o ben şeyi aradım, Süheyb'i aradım. Bu pelikanın şey var ya, Hilal'in kocası, Hilal Kaplan'ın kocası.
Hı hı. Hı hı.
Bu pelikanın başı o zaten. Süheyb'i ben aradım. Ee, beni aradım.
Benimle görüşmek istemiş zaten. O Fatih'le görüşmüş. Şey oldu.
Süheyb mi?
Hı, çok sinirliydim o zaman. İlk günler benimle görüşmek istemişti. Çok sinir. Gerçi hala daha sinirliyim. Sinirim geçmez de.
Süheyb'i ben aradım. Abi dedi, ben dedi burada değilim dedi. Ee, geleyim dedi, mutlaka deme dedi, görüşelim seninle dedi. Ee, görüşecektim ona, konuşacaktım onunla. Hani işin neresi? Resim sen sigaraya mı başladın?
E ne yapayım? Sigaraya başlatan kader utansın. Size
Vay anasını ya, keşke hiç.
size si- size zorla eziyet ediyordum. Kimseye sigara içtirmiyordum. Bak bize de sigaraya başladı hayat kardeşim.
Aynen.
<laughs>
Neyse ben bir görüşeyim mi Süheyb'le?
Ya görüşsen ne diyecek? Yani ben varım mı diyecek? Yani ne diyor? Yokum diyorlar.
Şöyle.
Ya bir enteresan şey var. Şunu söylüyor. Yani o şeyle konuştuğumuzda, Fatih kardeşimle konuştuğumuzda, ben Fatih'i biliyorum, severim, bir Atatürk konusu hariç zaten benim yanımda konuşmaz adı. Böyle bir geldi, bir şeyler anlattı, kafamı karıştıracak, yok devletin içinde bir grup varmış da Mehmet Ağar'ı bilmem tut şey yapıyormuş da karşıymış da işte MİT'i söylüyor. İşte sanki ben onlarla beraber böyle hükümete şey yapıyormuşum da. Dedim ya kardeşim sen ne anlatıyorsun dedim ya. Git söyle onları, benim çocuklarımın gözyaşının bedelini ödeyecekler. Benim hırsızın uğursuzun evine giderken kadın polis getiriyorlar. Beni aşağılamak için kadın polis almadan evime gelmiyor diyecekler. Ayrıyeten dedim narkotik köpeğiyle benim evimi arıyorlar. Narkotik polisiyle lan benim biz dedim evde bizim torbacı mıyız ulan dedim yani evden. Bunu dedim ödeyecekler. O Tolga'yı da babasını da sinirlendim o zaman biraz böyle şey konuştum. O dedi abi ben küfürle dedim ki kardeşim sen dedim ben söylüyorum ben hayır. Şey günah sevap.
Yani şöyle ben Süheyb'le, yani şöyle değilsin ben şimdi bunları ben iyi tanıdığım için mesela Feyza ile ben konuştum. Bu Hilal'in yardımcısı var. Feyza, e, Feyza seni de takip ediyor hatta. E, Twitter'dan da takip ediyor seni. Feyza Özpetek mi ne? Bu Hilal'in yardımcısı beni aradı. Sen ilk videoyu yayınladın ya resim hani pelikanlar diye.
Hı hı.
Ya şimdi burada şöyle bir şey oldu. Yani
Ya ben Hilal Hanım'ı gıyabında tanıyorum. Fatih anlatıyordu böyle çok iyi insan öyle böyle diye. Ben başka hiç tanımıyorum.
ya Hilal mesela
Bir bilgim yok, hiçbir şeyim yok yani.
ama işte Hilal bu pelikancılar olarak dedikleri e, kişiler e, Hilal'in kocası, Hilal ve kocası orada Bosporus ekibi var ya dedikleri. Ya o biraz böyle şey Ahmet Davutoğlu'nun e, şeyi e, Deva'nın işte onların kullandığı şey. Mesela ben Hilal'le görüşüyorum. Şey, çok iyi görüşüyorum.
La herkes pelikancılar diyor onlara.
Tabii yok diyor da Pelikancı diyor da reisim orada hani yani
Yani ben Ahmet, Ahmet Davutoğlu söyledi diye demedim ki pelikancı onlara.
ama şöyle ben mesela bak benim, benim Süheyb'le ikili konuşmalarımda ikili konuşmalarımda Mehmet Ağar'dan nefret ediyorlar. Nefret ediyorlar.
Ya nasıl nefret ediyorlar da sonucunda Berat Bey onları yön...
Mesela vallahi ediyorlar.
Ya bütün hepsini Berat Bey yönlendirmiyor mu Serhat'la beraber? Bilmiyor muyuz da onlar? E diğer taraftan da Mehmet Ağar'la da Berat'ın yakındı.
E ama da şöyle
E Tolga'yı ya nasıl nefret ediyor?
ama nefret ediyor onlar.
Tolga'yı getirdiler, Marmara Teşkilat Başkanı yaptılar. İyi tecavüz ettin, kızı öldürdün. İşte Beykoz'da ateş ettin, onu yaptın. Bütün hepsi delilli, ispatlı şeyler. Yani babasının yaptıkları. E şimdi bunu kim yaptı? Berat yaptı da. Herkes biliyor da bunu Tolga'yı. E bilmiyorum, öyle değil mi de kardeşim? O yaptı da. Şimdi ya birbirinden nasıl nefret ediyor bu? Yani anlamıyorum ki o zaman.
Ya abi burada başka bir şey var ya. Vallahi başka bir şey var reisim ya. Vallahi başka bir şey var. Ben anlamıyorum. Kur'an çarpsın anlamıyorum. Yani çünkü ben bunlarla ikili ilişkilerimi.
Bak ilk videoyu yayınladım. Eşkıya diye bir tane dizi var.
Hı.
İlk videoyu yayınladıktan sonra diziye bir tane karakter sokuyorlar.
Evet.
Adı Peker. İşte diyor, şöyle, ben seyretmiyorum, şöyle bir diyalog geçmiş. Herkes aradı bana söyledi. İşte diyor bu işte arabayı süren arkadaş. O diyor Peker diyor, o diyor çok fazla konuşur, önemseme diyor.
Allah Allah.
E şimdi kardeşim ne yapacağız? Yani Pelikan yok diyorsun. E şimdi Sabah, A T V bütün hepsini ortak bir beyin yönetiyor. Pelikan, Serhat başlarında. Serhat. E şimdi Berat, Serhat. Gerçi esas beyin olan o Serhat mı ne o?
Tabii tabii. Yani zaten şey o da Serhat o ama yani Serhat'ın da gideceğine dair bir bilgi vardı öyle kaldı ama. Yani medyanın başından gidecekti çünkü şeyler bayağı
Ulan nereye gidecek televizyon kanalı onun, gaz her şey onun zaten. Kendilerinin de emanet öyle duruyor da kardeşim.
ya ama o medyanın başından şeyden çünkü T R T ekibi de çok rahatsızdı o e, Serhat'tan. Ya partinin kendisi rahatsız.
Partinin kendisi medyadan rahatsız. AK Parti'nin önde gelenleri habere çıkmıyor reis. Habere çıkmıyorlar. Gerçekten çıkmıyorlar yani abi.
Ya o haber değil miydi darbe gecesi şey Tayyip abinin yayınını vermeyen?
Evet. Aynen.
Eee e, e.
Aynen. Aynen. Ya ben bir
La, ya la bana bunu nasıl yaparlar? Lan ya ben lan Tayyip abinin eşine, lan Berat'ın eşine, öbürlerinin eşine o lafları söyledi diyor milletvekili lan. Şahitsin de kardeşim lan, neler yaptık ya.
dün bunu, dün bunu konuştum.
Ya ben onun
Dün bunu konuştum onlarla. Dün bunu Uğur'a bunu söyledim. Uğur'a dedim ki bak dedim oğlum siz dedim bir şey kaçırıyorsunuz. Bilal Bey'in yardım, şey yardımcısı bak oğlum dedim. Siz dedim bir şey dedim atla atla dedim oğlum eşeği kaçırıyorsunuz dedim. Karıştırıyorsunuz. Bak dedim yani bu bahsettiğiniz dedim insan dedim. Ben bizzat içindeydim dedim yani. Barbaros dedim kendi asistan bunu dedim avukatı. Abinin dedim reisin dedim avukatı. Yani beyanı oradaydım dedim. Karakoldaydım dedim ya bu adam eski milletvekili olanları dedim.
ya bir de Metin abi sözde şeyi organize edecek.
Saçma sapan dedim işler.
O görüştü geldi. Karakol amirini organize edecek. İlkin iki kişi kavga edecekti. Ondan sonra o olmayınca Barbaros o kadar
Ben oradaydım. Abi ben biliyorum zaten hikayeyi. Ben de diyorum ki olmaz ama onlar da çok şaşkın. Mesela diyorum ben şey,
karakol amirini ayarlayamadı. Metin abi oradan yürüdü gitmişti. La ertesi gün atlıya çıkarken adamın... Ya ben pişman değilim. Ben tanımadığım on dört yaşında kıza tecavüz etti diye ben Ergenekon mahkemelerinde de söyledim. Da hatırlarsan kolunu kırdım yetmedi, bacağını kırdım.
doğru. Doğru. Abi,
Bütün tecavüzcüler karıya, bacıya, kıza kim namussuzluk yapıyor bedelini öder. Ben yaptığımdan pişman değilim. Lan ama senin namusun için, o Serhat senin yengenin namusu için yaptım. E, Cumhurbaşkanımızın o zaman sinirliydi, Metin gitti, görüşme yaptı, geldi.
evet.
Metin abi. Lan böyle bir şey olur mu arkadaş? Lan bizim karımızın namusu namus değil mi? Lan bizim namusumuz namus değil mi? Bizim evimize erkek polis yolluyorsunuz. Kadın polis yok. Hırsıza var. Torbacıya var. Herkese var. Bizim operasyonda ki bütün herkese de var ama bize yok. Bizim eve yok.
Ya abi şöyle ben seninle hatırlıyor musun? Bir e, altı yedi önce bir konuşmuştuk seninle. E, bayağı hani şeydeyken yoldayken de e, o zaman şeydeydin Karadağ'daydın neyse. Konuştuğumuzda da. Ya orada da mesela hani ben şeyi anladım. Beni çünkü hemen çağırdılar. Ee, yani FaceTime'dan hatta görüşmüştük seninle abi. Görüşünce beni hemen aradı.
FaceTime dinlenmiyor da.
İşte dinlenmiyor. FaceTime'dan ben e, görüştürdüm ama beni hemen aradılar.
E nasıl aradılar oğlum dinlenmiyorsa?
E, dinleme yok. Sadece görüyor ama. Aradığım birbirimize iletişim kurduğumuzu görüyorlar. Önemli değil. Bana bir şey değil. Yani senle işte sen, Sedat Peker'le görüştün diye sordular. Bana dedim benim abim dedim hemşerim. Yani bu dedim ben çok sevdim. Benim abim dedim. Ailemin dostu. Benim çok sevdiğim abim dedim. Ben orada şeyi zaten anlamıştım. Hani burada bir şeyler var ama ya bence burada yani Ya aradaki yani Metin abi zaten biraz kopuk yani ondaki Metin Külünk'teki bağlantılar kopuk. Yani kendisi üstü çizilmiş durumda.
Nasıl üstü çizilmiş M K Y K'ya girdi.
Yani şimdi ya reisim M K Y K çok önemli değil ki ya. Ona ona abisi Necdet abi.
Nasıl önemli değil ya? Olur mu öyle saçmalıyorsun? Nasıl önemli değil ya?
Ya vallahi şey değil reisim ya.
Kalp, partinin kalbi de orası.
Boş ver ben.
Görüşeceğim Metin abiyle bugün görüşeceğim on ikide.
Ya Metin abiyle mi?
Hı hı. O da diyormuş sağda solda ya bu adama bu yapılmamalıydı.
Bence reis.
Bu adama bu yapıl... Lan o diyor yapılmamalı. O diyor yapılma. Her...
Ya reis herkes aynısını söylüyor ama yani bir şey değil ki yani Metin abi değil ki.
Ya lan bir de o Suriye silahları konusu lan. O kadar namussuzluk yaptılar lan. Bir tanesi bir yerde bir yazı yazdırmıyor. O kadar gazeteniz var, televizyon var. Bu adam bu silah, şey, kendi yolladıklarını kendi parasıyla yolladı. E oğlum sen oteldeydik da sen de vardın da. O malzemeleri yollarken sen yok muydun?
Evet. Ben
Her seferinde vardın orada.
vardım vardım hatta organizasyonları ben evet birçok organizasyonu vardım. Hatta o en son arabaları araba gönder.
Bak biz dört tır, biz dört tır yolluyorduk ya. Dört tır da onlar veriyorlardı ama biz onlarınkilerin dağıtımını kendimiz yapmıyorduk.
Evet. Evet.
Biz parasını verdiğimiz, bizim kendi aldığımız, benim şeylerimin onların dağıtımını. Onlar getiriyordu Suriye'de başka veriyorlardı başka yerlere. Ulan bunlar silah mı satıyordu? Yani biz satmıyorduk oğlum. Sen de vardın, ben de vardım. İşte satıyorsak sen de bilmen lazım.
Evet. Evet.
Ya, ulan bir tane gazeteye niye yazmıyorlar?
Evet.
Yani bu adam kendi parasıyla alıyordu, yolluyordu. He, öbürleri de benim tırla beraber gidiyordu bizim tırlarla. Biliyorum da işte şeye takılmasın diye, yok devletin şeyi daha önce sıkıntı yaşanmasın diye.
Evet.
Ya bu namussuzluk ya. Vallahi namussuzluk ya. Billahi namussuzluk.
Doğru. Doğru. Reisim ben bir görüşeyim bir şeyle. İster misin? Yani bir görüşmek de istiyorum aslında da. İyi oldu aradım da. Ben bu bu Süheyb'le bir görüşeyim mi? Süheyb çünkü ben aradım. Ben Süheyb'i aradım. Hemen bana abi dedi geleyim dedi hemen dedi görüşelim dedi. Gözünü seveyim dedi. Ben dedi şehir dışındayım dedi Serdar abi dedi. Hemen dedi görüşelim dedi. Ben dedim ki pazartesi günü ben İstanbul'dayım. Abi salı geleceğim ben dedi. Mutlaka dedi bekliyorum seni dedi. Ben bir görüşeyim yani.
Süheyb'i, Süheyb'i bir arasan o benimle görüşmek istemiş. O şeye söylediği o mit konusu kafama takıldı. Bir söylesene, ben bir telefonla onunla konuşalım. Bu nedir? Bana bir anlatsın. Beni ikna edebiliyorsa onlara bir daha söylemeyeceğim.
Tamam.
Ama Mehmet Ağar'a değil, ona söyleyeceğim.
Tamam.
Onu, onu, onu mahvedeceğim. Beni bir ikna etsin. Nedir bu mit konusu? Bir anlatsın da bana.
Şey etme.
Hı, bir konuş onlar.
Tamam ben salı ben salı günü salı günü yanına geçeceğim buluşacağız ya. Salı günü ben anlattırayım abi. Eğer müsait olursan anlattırayım ben seni.
Oğlum salı günü geç olur. Şimdi pazar günü gene video çekeceğiz. Pazar günü gene video çekeceğiz.
Hı.
Şimdi bunları gene söyleyeceğim. Sen bir
Neyse o zaman ben bir ben bir arayayım mı şimdi? Ben bir saat arayayım bir konuşayım.
bir konuş, bir konuş, bir konuş.
Tamam dönüyorum sana.
Tamam, hadi.
Dönüyorum.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet kardeşim.
Allah'a emanet. Tamam.
Sağ ol.